Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biraz da burçlardan bahsetmek istiyorum. Burç uyumları, burç analizleri, hangi burç, hangi burcun ruh ikizi gibidir, ruh eşi gibidir. Birbirlerini aşk, dostluk, arkadaşlık, iş ilişkisinde tamamen tamamlayabilirler. Hayata bakış açıları aynıdır. Bakalım mı bu burçlar hangi burçlardır? Koç ve Yay. İkisi de ateş grubu. Duyguları ikinci plana atan, hırsı ve başarı odaklı olan, onlar için maddiyat önce gelen burçlardır. İkisi de ateş grubudur. Başarısızlığı asla kabul edemezler. Tüm riskleri hesaplarlar. Asla risk almazlar. Yanlış kararlar vermezler. Para ilişkilerinde de çok dürüstlerdir. Dediğim gibi onlar için güç maddiyatla aynı orantıdadır. Duygu ikinci plandadır. Hırsa ve başarıya aşıktırlar. Sevdikleri zaman evet sevdiklerini kıskanabilirler. Dominant karakterlidirler. İlişkide baskın olmak isterler. Sizin yerinizde düşünmek isterler. Kendi doğruları vardır. Kolay kolay başka doğruyu da kabul etmezler. Koç ve Yay. Peki diğer burç hangisi? İkizler ve Kova. Onlar da hava grubu burçlarıdır. Hava grupları insancıl, hümanist, yardımsever burçlardır. Çok aşırı egoları, hırsları yoktur. Sosyalleşmek için gelmişlerdir. Konuşmayı severler. İkizler Merkür demek zaten. İletişim burçlarıdır ikisi de. Onlar dahi burçlardır da. Kimsenin düşünemeyeceği hediyeleri de düşünürler. Geleneksel yapıları yoktur. Kim ne demiş, kim ne demiş onlar için önemli değiller. Ateş gruplarının aksine çok rahat risk alırlar ikizler ve kovalar. Çok rahat risk alabilen burçlardır. Peki hangi burçtayız şimdi? Boğa ve Oğlak. Onlar da sağlamcı burçlardır. Ayakları yere sağlam basar, gelenekselcidirler. Evlendikleri zaman ilelebet yürüsün isterler. İnatçıdırlar, dik kafalıdırlar. İkisinin hayat görüşleri aynıdır. Parası olarak kendilerini garantide olmalarını isterler. Kimseye muhtaç olmamak isterler. Evlidilerse de sürdürmek isterler. Aile değerlerine sadıktırlar, çalışkandırlar. Hayatları belli bir rutin halinde ve belli bir plan halindedir. Boğa ve oğlaklar da birbirleriyle gayet uyumludur. Sıra geldi akrep ve balık. Su grupları. Onlar aşk, romantik, arzu, tutku burçlarıdır. Kıskandıkları zaman, aşık oldukları zaman ve sevdikleri zaman kendilerinden geçerler. Tamamen Saplantılı bir duyguları bile olabilir. Kıskançlık boyutunda gerçekten çok düşkündürler. Sevdikleri zaman gözleri hiçbir şey görmez. Önce aşk onlar için birinci plandadır. Maddiyat ikinci plandadır. Bu dünyayı sevmeye ve sevmeye gelmişlerdir. Onlar yanlışı affetmezler. Kinci burçlardır ama çok duygusaldırlar. Dediğim gibi onlar da birbirlerinin ruh ikizidirler. Akrep ve balık. Sırada terazi ve kova var. Onlar da hava grupları. Kova dahi bir burçtur biliyorsunuz. Terazi de uyum burcudur. Kova insancıl, hümanist, yardımseverdir. Terazi naif bir burçtur. Genelde herkesle aynı iletişimde olmayı sever. İletişimde naif olmayı sever. Kırıcı bir dili yoktur. Kova da zaten emrivakiyi sevmez. Zorla bir şey yaptıramazsınız. Yapacağım derse yapar zaten. O açıdan birbirleriyle asla birbirlerini zorlamayan, birbirlerinin sınırlarına girmeyen güzel uyumlu ilişkileri vardır. Terazi kovada birbirinin ruh eşidir. Aslan ve yay, ateş grubu burçları. Aslan ve yay. Aslan gözlemci, hesapçı, bütün olasılıkları hesap eden güçlü bir karakter, maddiyata önem veren, hırslı, başarıya aşık, başarı odaklı, güce önem veren aslan burçları. Yay, maddiyata önem veren, tutumlu, çok çekici, girdiği ortamda ilgileri üzerine çeken yay burcu, giderse dönmeyen, koç da biliyorsunuz yay gibidir. Aşkta gerçekten acımasızdırlar. Aslan ve yay da ateş grubudurlar. Birbirlerine çok uyarlar. Birbirleri gibi maddiyata, güce önem verirler. Güçlü karakterlerdir. Her olasılığı hesaplarlar, risk almazlar. Ateş grubunun geneli böyledir. Aslan ve yay da birbirinin ruh ikizidir. Yani arkadaşlar ruh ikizinizi bulmanız dileğiyle diyorum. Koç ve yay, ikizler ve kova, boğa ve oğlak, akrep ve balık, terazi ve kova, aslan veya yay. Sizler birbirinizin ruh eşisiniz. İnşallah karşılaşıp güzel bir ilişkiye başlayıp başladıysanız süregelen ilişkinizde mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın, sağlıcakla kalın. YouTube kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.